Olay akşam saatlerinde Konya'nın Selçuklu ilçesi Kılıçarslan Mahallesi Nurdağ sokakta meydana geldi. İddiaya göre aralarında daha önce husumet bulunan iki kişi karşılaştı. Başlayan tartışma kavgaya dönüştü, ardından silah sesleri yükseldi. İhbarla birlikte polis olay yerine geldi. otuz iki yaşındaki Gökhan Okçay her iki bacağından da vurularak yaralanmıştı. Adrese ambulansta istendi. Yaralı olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulansta hastaneye kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
yirmi iki bin seksen, tamam.